Kaldığımız yerden devam edelim. Hipertansiyonda hedef organlar. Hipertansiyonda hedef organlar nelerdir arkadaşlar? Hipertansiyon nereye etkiler? Santral sinir sistemini etkiler. Kalbi etkiler. Böbreği etkiler. Vasküler yapıları etkiler. Ve gözü etkiler arkadaşlar. Ve gözü etkiler. Beş sistemi etkiler özünde hipertansiyon. Hipertansiyon arkadaşlar damarda iki şey yapar özünde. Ne yapar? Bir, hipertansiyona bağlı endotel hasarı yapar. Ateroskleroz oluşur. Ateroskleroz oluşur ve buradan çıkan sonuç ateroskleroz için olmazsa olmaz endotel hasarıdır arkadaşlar. Endotel hasarıdır. Yüksek basınç arkadaşlar, yüksek basınç elastik liflerini yapar, girer. O bölgede ne olur? Anevrizma oluşturur arkadaşlar. Şöyle anevrizma oluşturur. Buna baloncuk denir. Halk arasında baloncuk denir. Uniform olabilir, fuziform olabilir gibi. Yani tek taraflı olabilir, çift taraflı olabilir gibi. Şimdi santral sinir sisteminde ne yapar? Arkadaşlar hipertansiyon inme yapar. Önemli. İnme. Hem hemorajik hem iskemik inme yapabilir. İskemide aterom plak ne olur arkadaşlar? Oluşturup plak oluşan parça emboli yapabilir. Diğerlerinde de yüksek basınca bağlı damar yırtılabilir arkadaşlar. İskemik yapabilir. Hemorajik inme yapabilir. Peki hangisi daha çok yapar arkadaşlar? Daha çok hemorajik inme yapar. Daha çok hemorajik inme yapar. Hemorajik inme iskemik inmeye göre daha şiddetlidir. Hemorajik inmede en sık nereye kanar arkadaşlar? Putamen. En sık. İkinci en sık talamus. İkinci en sık. En az nereye kadar? Beyin sapı pons arkadaşlar. En az ve en mortal de arkadaşlar burasıdır. En mortal burasıdır arkadaşlar. Klinik olarak inmede hastada nörolojik bulgular, göz dibinde papilödem görebiliriz. Tanıyı C T ya da M R ile koyarız. Böyle bir hastada antihipertansif tedavi agresif başlamıyoruz. Tedavi başladın. Arkadaşlar ne yapıyorsun? yüzde yirmi beşi kadar tansiyonu düşürüyorsun. Çünkü agresif tansiyonu düşürürsen serebral perfüzyonu bozarsın. Buna bağlı enfarkt alanını genişletirsin arkadaşlar. Genişletirsin.
Peki şimdi geldik hipertansif ensefalopatiye arkadaşlar. Nedir hipertansif? Arkadaşlar özür dilerim, ensefalopati. Hipertansif ensefalopati nedir? Yüksek kan basıncına bağlı geçici beyin fonksiyonlarının fonksiyonlarının bozulmasıdır arkadaşlar. Burada iki tane mekanizması var suçlanan. Ciddi hipertansiyon oluyor arkadaşlar damar duvarlarında. Buna bağlı hiperperfüzyon gelişiyor beyinde. Endotel hasarı ve damarda ödem gelişiyor ve hipertansif ensefalopati tablosuna yol açıyor. Ya da deniyor ciddi bir hipertansiyon var. Bu serebral vazokonstriksiyonu uyarıyor. Beyin hipoperfüzyonu uğruyor. Serebral iskemi ve vasküler ödeme neden olarak ensefalopati tablosuna neden oluyor. Yani hipertansif ensefalopati eşittir beynin genişlemesi kabul edebiliriz. Ödeme bağlı arkadaşlar. Şimdi kliniği nasıl oluyor bunların? Örneğin iki saat önce tansiyon iki yüz elli iken gözüne perde inmiş. Amorozis fugax olmuş bir hasta. Sonra tansiyon düzelmesiyle düzelmişse bunun adı nedir? Hipertansif ensefalopatidir. Ya iki saat önce tarafım uyuştu, tutmuyor. O zaman tansiyonum üç yüzlerdeydi. Tansiyonum düştü, düzeldim diye de anlatabilir arkadaşlar hastalar. Yani o esnada göz dibinde papilödem görebilirsiniz. B T'de bazal ganglionlarda küçük küçük kanama odakları görebilirsiniz. Hipertansif ensefalopatiden korkarız. Çünkü hasta bir sonraki gelişinde irreversible olur arkadaşlar. Bu nedenle hipertansif ensefalopati hastasına hemen medikal tedavi başlarsınız. Hemen medikal tedavi başlamanız gerekir. Peki hipertansif ensefalopatide ilk tercih nedir? Labetolol arkadaşlar. İkinci tercih arkadaşlar sodyum nitroprusit. İkinci tercih, ilk tercih labetolol, ikinci tercih sodyum nitroprusit arkadaşlar. Sodyum nitroprusit hem kısa etkilidir hem de hızlı etkili bir antihipertansif ajandır arkadaşlar. Bu ilaç yoğun bakımda verilir, yakın takip gerektirir. Acilde sodyum nitroprusit başlarsanız tansiyon takibini yapamazsınız. üç yüzdeyken bir anda yüze düşürürsünüz. Hastanın beyin ödemini hızlı düşürdüğünüz için genişleyebilir ve hastanın kliniğini kötüleştirebilir.
Sodyum nitroprusidin piyasa adı neydi arkadaşlar? Niprus, namı diğer Niprus veriyorsunuz. Görmüşsünüzdür arkadaşlar, siyah setlerde ve üzeri örterek kullanıyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar ışığa ve güneşe maruz kalmasın diye. Işığa ve güneşe maruz kalırsa tiyosiyonata metabolize oluyor. Bu ilacı hastaya verirsen siyanür zehirlenmesi yapabiliyor. Siyanür zehirlenmesi yapabiliyor. Peki siyanür zehirlenmesinde antidot ne? Hidroksikobalamin arkadaşlar. Hidroksikobalamin. Bunun dışında ne verebilirsin? Metilen mavisi, C vitamini, amil nitrit verilebilir deniyor ki zaten günümüzde de bunları da veriyoruz. Hidroksikobalamin antidotu arkadaşlar. Bunun dışında nikardipin ve, ve beta blokörler verilebilir. Labetolol, esmolol gibi. Nikardipin, labetolol, esmolol verilebilir. Peki ne verilmez arkadaşlar? Nitrogliserin bu hastalara verilmez arkadaşlar. Nitrogliserin bu hastalara verilmez. Nitrogliserin verirseniz ne yaparsınız? Beyin ödemini arkadaşlar artırırsınız. Şöyle yazalım. Nitrogliserin verirseniz beyin ödemini artırırsınız. O yüzden önerilmiyor arkadaşlar. Önerilmiyor. Siyanür zehirlenmesini ne veriyoruz? Hidroksikobalamin, metilen mavisi, C vitamini, amil nitrit verilebiliyor arkadaşlar. Söyledik. Peki arkadaşlar, hipertansif ensefalopati ile alakalı bazı görüntü örnekleri var. Bu görüntü örneklerinde özel isim olduğu için koydum. Soru potansiyeli belki sorulur düşüncesiyle. Bakın burada tekerlek görünümü var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buna Wilson görüntü deniyor. Tekerlek görünümü arkadaşlar. Kanamalarda görülebiliyor. Bazen Chopard sendromu denen bir sendrom var arkadaşlar. Diş görünümü olabiliyor bunlarda tomografisinde. Ya da panda yüzü görünümü oluyor Wilson hastalığında. Şöyle bazal ganglionun yanında ortada arkadaşlar. Ya da hastada ne görülebiliyor arkadaşlar? Pneumosefal, sef, yani daha doğrusu kafa içinde hava olmasıyla görünen pneumosefalus dediğimiz klinik tablo görülebiliyor. Bu Mount Fuji görünümü denen bir ağacın, daha doğrusu e, dağın görünümünü olarak adlandırılıyor. Arkadaşlar bu Japonya'da bir dağ.
Ya da şöyle görüntü olabiliyor. Kanama bulgusu şeklinde kendini gösteriyor. Şöyle sınırlarını çizmeye çalışıyorum. Muz görünümü bir görünüm olabiliyor. Bunun da banana bulgusu, muz görüntüsü olabiliyor. Subdural hematomlarda görüyorsunuz. Subdural hematomları arkadaşlar kafa travmalarında görürsünüz. Kafa travmalarında görürsünüz arkadaşlar. Bu bazen defektin olduğu yer, bazen de e, counter clock şeklinde olabiliyor arkadaşlar. Peki Binswanger hastalığı nedir arkadaşlar? Binswanger hastalığı. Şimdi hasta kanadı, parankime kanadı. Daha sonra da bu demiyelizan hastalık olarak kendini gösterebiliyor. Buna Binswanger hastalığı deniyor arkadaşlar. Şimdi Binswanger hastalığında arkadaşlar e, genellikle e, diğer adı subkortikal lökoensefalopati. Pati deniyor arkadaşlar buna. Beyaz madde atrofisi de görülüyor bunlarda. Kronik hipertansiyon ve yaşlılıkla beraber görülüyor. Genellikle beşinci altıncı dekatlarda görülüyor. M R'de beyaz cevherde dejenerasyon görüyorsunuz. SPECT'te global olarak perfüzyon azlığı, bazal ganglionlarda azalmış perfüzyon izlenebiliyor arkadaşlar bu hastalıklarda.